Gelişmesi olarak aktarmıştık sizlere. Ünal Aysal'ın Atletico Madrid'e görüşecekti bugün. Madrid seferine gidişinin görüntüleri şu anda paylaşıyoruz sizlerle. Aykut Yıldırım havaalanında Ünal Aysal'ı takip ediyor. Aykut Yıldırım da şimdi söz.
Teşekkürler Murat Caner. Daha önce de belirttiğimiz gibi şu anda görüntülerde paylaşılıyor izleyicilerimizle. Ünal Aysal bugün Madrid yöneticileriyle bir araya gelmek üzere Madrid'e hareket etti. Atletico Madrid Kulübü yöneticileriyle görüşecek. Sabah erken saatlerden itibaren havaalanında bekleyişimiz devam ediyordu. Özel uçağıyla Madrid'e hareket edecekti. Kameraman arkadaşımız Kaan Yazıcı ile birlikte erken saatlerden itibaren havalimanında beklemeye başladık ve önce Galatasaray Sportif Koordinatörü Bülent Tulun geldi özel uçakların kalktığı yere ve daha sonra yöneticilerden Ali Gürsoy, Abdurrahim Albayrak geldi ve saat 11'e çeyrek kala civarında da Sayın Başkan Ünal Aysal özel uçakla hareket etmek üzere havalimanına geldi ve Madrid'e hareket ettiklerini söyleyelim. Bugün Madrid'de Atletico Madrid yöneticileriyle bir araya gelip 3 oyuncu için transfer görüşmelerinde bulunacak ve bu 3 isim de gerçekten çok önemli isimler. Thomas Ujfalusi, Çek savunma oyuncusu, Jose Antonio Reyes ve Diego Forlan için Atletico Madrid kulübü yöneticileriyle bir araya gelecek ve bu 3 transferi bitirmeye çalışacak. Bizzat transfer görüşmesinde Ünal Aysal'ın kendisinin bulunacağını söyleyelim. Daha önce Ali Gürsoy Atletico Madrid yöneticileriyle Madrid'de bu transferin bir ön görüşmesini yapmıştı ve bugün Ünal Aysal başkanlığında yine yöneticiler Abdurrahim Albayrak, Ali Gürsoy ve Bülent Tulun yönetiminde bir araya geleceklerini söyleyelim. Büyük ihtimalle bu transfer bugün netlik kazanacak ama 3 oyuncuyu birden alabilecek mi tabii, yoksa bu oyunculardan bir ya da ikisini mi transfer edecek? Bunun bugün ya da yarın netlik kazanacağını söyleyelim ama Madrid'de Ünal Aysal bizzat kendisi transfer görüşmesinde bulunacak ki biraz önceki haberde paylaştığımız gibi Elmander sonrasında Galatasaray yabancı oyuncu transferinde sessiz kalmıştı. Uzun süre gündemi Didier Drogba transferi meşgul etmişti ama Didier Drogba transferinin bir türlü netleşememesi ve artık yazın kampın başlayacak olması nedeniyle rotayı İspanya'ya çevirdi Galatasaraylı yöneticiler. Önce Ali Gürsoy yayının başında da söylediğim gibi Madrid'e gidip bu üç oyuncu için bir nabız yokladı, bir görüşmede bulundu ve sonrasında da hem Ali Gürsoy hem Abdurrahim Albayrak, Bülent Tulun ve Sayın Başkan Ünal Aysal Madrid'e giderek bizzat bu transferi kendisi bitirecek. Galatasaray eğer Görüşmeler olumlu olursa, 3 isim konusunda anlaşırsa önümüzdeki sezon hem Reyes hem Diego Forlan hem de tecrübeli savunma oyuncusu Ujfalusi Galatasaray forması giyecek. Fatih Terim'in özellikle hem Ujfalusi hem de Reyes konusunda çok istekli olduğunu söyleyelim. Gerçekten çok önemli oyuncular. Forlan'ı da eğer görüşmeler olumlu sonuçlanırsa Galatasaray kadrosuna katmış olacak. Bu üç önemli ismi sanırım izleyicilerimiz şu anda ekranda da görüyorlar. Bizi de havalimanında görünce oldukça şaşırdı Sayın Ünal Aysal. Erken saatlerden itibaren bize kendisini beklemiştik. Hem Bülent Tulun geldi, yaklaşık bir saat bir süre bekledi kendisi havalimanında. Bülent Tulun'dan yarım saat sonra yöneticilerden Ali Gürsoy ve Abdurrahim Albayrak havalimanına geldiler. Ve Sayın Başkan Ünal Aysal da pasaport kontrolünü gerçekleştirdikten sonra özel uçağa doğru hareket etti. Saat 11'de özel uçak hareket etmişti. Yaklaşık üzerinden bir saat kadar geçti ve bir saat sonra saat 2-2.30 civarında da özel uçağın Madrid'e inmesini bekliyoruz ve Madrid'e indikten sonra da Atletico Madrid yöneticileriyle Galatasaraylı yöneticiler ve Sayın Başkan Ünal Aysal bir araya gelerek bu transferi artık netlik kazandırmış olacağını söylemekte yarar var. Murat Caner, benim aktaracaklarım bu kadar. Söz tekrar sende.
Evet, Galatasaray Başkanı Ünal Aysal, biz de dün akşamdan beri haberlerimizle paylaşıyorduk sizlerle. Bu arada Aykut Yıldırım'a teşekkür edelim detaylı aktarımı için. Dün akşamdan beri paylaşıyorduk sizlerle haberlerimizde. Galatasaray yönetimi 3 önemli transferin altına imza atmak üzere Madrid seferine çıktı. Atletico Madrid kulübünden Thomas Ujfalusi, Jose Antonio Reyes ve Diego Forlan, ki hatırlayacaksınız Diego Forlan uzun süre Beşiktaş'ın da gündemindeydi. Bu 3 futbolcuyu transfer etmek üzere Galatasaray Başkanı Ünal Aysal ekibiyle birlikte Madrid'e hareket etti. Bugün Atletico Madrid kulübü yöneticileriyle temasa geçecek ve bu 3 futbolcu için teklifini iletecek. Bu konuda Galatasaray'ın bu maddi konuları nasıl halledeceği konusunda da görüşler alındı. Bu konuda acaba bir fon yardımı söz konusu olacak mı sorusuna hayır, bir fon yardımının söz konusu olacağı tahmin edilmiyor. Galatasaray kendi kaynaklarıyla bu transferleri gerçekleştirecek bugün. Enrique Cerezo, Atletico Madrid Kulübü Başkanı Enrique Cerezo ile Galatasaray Başkanı Ünal Aysal ve heyeti transferler için görüşmeler yapacak. Görüntüler, ilk görüntüler paylaşıyoruz sizlerle birlikte ekranlarınızda Ünal Aysal'ın Madrid'e hareketi. Ünal Aysal havalimanında gazetecileri karşısında görünce şaşırdığını söyledi. Aykut Yıldırım da açıkçası böyle bir takibi belki de beklemiyordu Ünal Aysal.
Kendisine ait özel uçakla Madrid'e hareket etti. Galatasaray taraftarının merakla beklediği dış transfer konusunda önemli adımlar atılacak gibi görünüyor. Tekrar edelim, Thomas Ujfalusi, Jose Antonio Reyes ve Diego Forlan konusunda görüşmeler yapmak üzere Galatasaray Başkanı Ünal Aysal heyetiyle, ekibiyle birlikte Madrid'e hareket etti. Görüşme bugün uçak indikten sonra bugün gerçekleştirecek ve Enrique Cerezo ile bu üç futbolcunun alımı.